Merhabalar, ben Dokuz Eylül Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Müzecilik Son Sınıf öğrencisi Eda Daş.
Ben de Dokuz Eylül Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Müzecilik Bölümü son sınıf öğrencisi Selman Korkmaz.
Evet, bugün sizlere bir takım sorular eşliğinde bölümümüzü tanıtacağız. İstersen sorulara geçelim Selman.
Tamamdır. Geçelim Eda.
O zaman ilk sorumla başlıyorum. Covid on dokuz salgını esnasında üniversite sınavına hazırlanmak ve tercih yapmak sence nasıl bir deneyim Selman?
Ee, bence hani eski normal denilen e, dönemde olduğundan çok daha stresli bir deneyim olmalı bu dönemde yapılan bir tercih. Yani çünkü hani şöyle kendi tercih yaptığım zamanları düşünüyorum. Gerçekten stresli bir dönemdi ki şu anda çok çok daha stresli olmalı. Çünkü yani ortada bir pandemi var, bir virüs e, salgını söz konusu. Yani salgının getirdiği stres ayrı bir yandan, e, tercih sürecindeki bir takım e, süreçler ayrı bir yandan. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Öncelikle sağlığın ne kadar değerli bir etken olduğunu bir kere daha hepimiz anlamış bulunmaktayız. Elbette Covid dönemi hepimizi olumsuz etkiledi. E tabii bunun ben hayallerimizin ve hedeflerimizin önünde birer engel olarak görülmemesi gerektiği fikrindeyim. E biz de zaten senle tam da bu sebepten buradayız. Tercih yapacak olan arkadaşlarımıza yardımcı olmak ve bölümümüz hakkında onları bilgilendirmek. O zaman diğer soruya geçiyorum Selman. Neden bu bölümü seçtin?
Evet, güzel bir soru. Ee, şöyle söyleyebilirim Eda. İnsanlar genellikle hani ilgi duydukları bir e, alanda bölüm seçerler. Fakat benim e, birçok alana ilgim vardı. Arkeolojiye, sanat tarihine, mimariye, e, müzeciliğe, fotoğrafa gibi gibi. E, hani bu bağlamda e, bakıldığında müzecilik bölümümüzde içerisinde birçok farklı e, disiplini barındıran bir bölüm. E, bu yönüyle benim ilgimi çeken bir bölüm oldu. Müzecilik bölümü. E, bunları söyleyebilirim. E, bunların yanı sıra elbette işin hani şu boyutunun da e, farkında olarak ben bölümü seçtim. E, bakıldığında şu anda müzelerimizde genellikle arkeologlar e, istihdam edilmekte. E, hani bu bağlamda düşünüldüğünde müzelerde bir e, uzmanın, yani bu alanda uzmanlaşmış bir bireyin e, müzeci bir e, bireyin eksik olduğunun da farkında olarak bölümü seçtim. Hani bu alanda bu e, e, bir uzman personel eksikliğinin e, farkındaydım bölümü seçerken. E, buna ilişkin bunları söyleyebilirim. Sen ne dersin?
Ben söze şöyle başlamak isterim. E, merak ettiğiniz bölümü okuyan ve mezun olan insanlarla iletişime geçip onlardan tecrübelerini ve deneyimlerini dinlemenin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. E, ben üniversiteye başlarken böyle bir fırsatım olmadı. Çünkü ülkemizin ilk ve tek lisans bölümüydü ve daha mezun olan öğrenci yoktu. Bu sebeple şu an bu videoyu izlediğiniz için öncelikle çok şanslı olduğunuzu belirtmek isterim. Üniversite tercihlerini yaparken müzecilik bölümüyle karşılaştım. E, bölümü inceledim, ilgi alanlarıma hitap ediyordum. Aynı zamanda tek ve ilk lisans bölümü olması açıkçası beni cezbetti. E, tabii bunun yanında İzmir'de kalmak istiyordum. E, İzmir zaten birçok fırsatı içinde barındıran ve gerçekten kendisini, yani bireyin kendini geliştirmesi için çok olanak verebilecek olan bir şehir. Bu sebeple de beni çok heyecanlandırdı ve tercihlerimde müzecilik bölümünü seçtim diyebilirim. O zaman bir diğer soruya geçiyorum Selman. Müzecilik bölümünün özellikleri nelerdir?
E, müzecilik bölümünün en önemli özelliğinin e, senin de az evvel e, belirttiğin gibi ülkemizde lisans düzeyinde e, müzecilik eğitimi veren tek bölüm olması olduğunu düşünüyorum. E, yanı sıra birçok farklı birçok farklı e, disiplinden derslerin e, veriliyor olması, e, kendi alanlarında uzman akademik e, bir personele sahip olması ve elbette e, bir müzeler şehri olan İzmir'de bulunması e, bölümümüzün özelliklerindendir. Bunları söyleyebilirim. E, yanı sıra hani burada belki bir parantezde şunu da belirtmemiz gerekiyor. Birçok farklı alandan hani derslerin verildiğinden bahsetmiştik. Ee, örnek veriyorum, bir mimarlık e, dersimizde yani mimarlık fakültesinden hocamız gelip bize ders veriyor. Veya bir hukuk dersini yine o fakülteden bir hocamız gelip e, ders veriyor. Bunun dışında yine fotoğraf dersimizi yine güzel sanatlardan bir hocamız gelip e, dersimizi veriyor. Hani bu bağlamda da bölümümüz gerçekten e, özel bir bölüm. Sen neler söylemek istersin?
Bölümün özelliklerini açıkçası değinmeden önce müzecilik kavramının topluma bilincinde oluşması gerektiğini düşünüyorum. Şunu söyleyebilirim bu bağlamda. Bir toplumun kalkınması, kültürel değerlerinin korunup sürdürülebilmesi için müzeler oldukça kıymetli mekanlardır. Bu mekanlar geçmiş, gelecek ve bugünle bağ kurarak insanların yaşantılarıyla bütünleşen sürekli ve dinamik kurumlardır. E tabii bu mekanlarda olması gereken bir e, uzman personele senin de dediğin gibi ihtiyaç var.
Müzecilik lisans bölümü mutlaka olması gerekli bir bölümdür bu bağlamda. E, müzecilik bölümü mesleki bilgi ve birikimin yanında bence toplumsal farkındalık kazandıran ve geleceğe dair e, okuyan bireylere, topluma vizyon katan bir bölümdür. Eğitim sürecinde gördüğümüz dersler, edindiğimiz bilgiler e, bizi toplumun tüm değer yargılarıyla bütünleştirdiğini düşünüyorum. Aynı zamanda toplum ihtiyaçlarına karşı duyarlı bireyler yetişmesine olanak tanıyor bölümümüz. Sadece müze ve benzeri kurumlarda değil, aynı zamanda bölümümüzün bize sunduğu yüksek lisans programı, yan dal programıyla da çok yönlü bir kariyer programı elde etmemize şans veriyor diyebilirim. O zaman diğer soruya geçiyorum Selma. Hangi dersleri görüyoruz müzecilik bölümünde ve sence bunlar öğrencilere ne katıyor?
Şimdi e, bakıldığında müzecilik, mimari, arkeoloji, sanat tarihi, işletme gibi, eğitim gibi e, birçok alanı barındıran çok kimlikli bir alan. Elbette burada e, süremiz kısıtlı olduğundan dolayı hepsini burada anamayız. E, tüm derslerimizi burada anamayız. E, fakat hani şöyle birkaç dersimizi anacak olursak, e, kayıt ve belgeleme, e, Roma sanatı, Bizans sanatı, İslam sanatı, Avrupa sanatı, e, küratörlük, Latince, Osmanlıca e, gibi derslerimizi burada sayabiliriz. Yanı sıra yine grafik tasarımı e, gibi, antropolojide kültür gibi derslerimizi burada e, anabiliriz. Sen neler söylemek istersin bu konuda?
E, saydığım bilgiler o kadar güzel bilgiler ki gerçekten şu an çok şanslı olduğumu düşünüyorum bu bölümü okuduğum için. Ben ek olarak şunu söyleyebilirim. Evet, senin de belirttiğin gibi çok yönlü bir bölümdeyiz. Bu açıdan çok e, ayrıcalıklı ve şanslı olduğumuzu düşünüyorum. E, tabii çok farklı alanlardan dersler görüyoruz. Ben de şunu örnek verebilirim. Örneğin müze yönetimi kapsamında bir kurumun sürekliliğini, işletmesini ve yönetimini nasıl sağlayacağımıza yönelik e, bilgi birikimi ediniyoruz. Aynı zamanda senin de belirttiğin gibi mimari açısından da müze mimarisi bağlamında bilgi birikimi elde edinebiliyoruz. Bunlara ek olarak İngilizcenin yanı sıra Latince, Antik Yunanca gibi, hatta Osmanlıca gibi dil bilgisi ve dil dersleri görüyoruz. E tabii bunlar e, bize kariyer hayatımızda ayrıcalık kazandıran dersler olduğunu düşünüyorum.
Evet, senin de belirttiğin gibi e, çok şanslıyız bu konularda. E, şunu da belirtelim hemen burada e, yeri gelmişken, e, bizim bölüme gelecek bir arkadaşımız da şanslı bir e, arkadaşımız olacaktır bu yönlerden. Bunu da belirtelim.
Kesinlikle. O zaman bir diğer soruya geçiyorum. Bölümü tercih etmek isteyenlere ne tavsiyede bulunursun Selman?
Tavsiyem e, bölümü her yönüyle araştırıp öyle e, tercih etmeleri yönünde bir tavsiye olur. Hani çünkü e, her yönüyle araştırılmadan bir e, tercih yapıldığında e, bölüme ilişkin e, yani beklenmedik sonuçlar e, doğurabilir bu yapılan tercih. Yani örneğin öğrenci tercih etmiştir, e, kampüsünü e, Alsancak'ta düşünüyordur mesela. Fakat bizim e, bilindiği gibi kampüsümüz e, İzmir'in Buca ilçesinde ve e, Buca ilçesinin de e, Tınaztepe bölgesinde bulunan Tınaztepe kampüsündeyiz biz e, bölüm olarak. E, hani dediğim gibi her yönüyle araştırılıp e, öyle tercih edilmesi gerekliliğini söylemek isterim.
Kesinlikle aynı fikirdeyim. Ben de ek olarak şunları söyleyebilirim. Ee, öncelikle gerçekten bölümü tercih edecek olan arkadaşların araştırmayı, sorgulamayı, merak etmeyi, bunlarla birlikte e, gezmeyi sevebilmeli. Çünkü bölümün, bölümde gördüğümüz dersler e, araştırmaya, merak etmeye teşvik eden dersler. Aynı zamanda e, çok fazla müze gezecek, sanat galerisi, öğren yeri, bunlar gibi birçok e, okulun ve bölümün bize sunduğu etkinlik faaliyetine katılabilecek bu potansiyelde bir öğrenci olması gerekiyor. E, bu tavsiyelerde bulunabilirim. Yani bu donanımdaysa e, bölümü tercih edebilir. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Ben bölümümü çok severek okuyorum. Gerçekten sevmesi gerekiyor. Bir işi ve bir bölümü sevmeden yapamayız. Yani okunmaz. O güzel bir süreçten ziyade zorlu bir sürece dönüşür. O yüzden severek okumalarını tavsiyede bulunabilirim. Diğer soruya geçiyorum Selman. Sence bu bölümü tercih etmek istemeyen bir öğrenci profili var mıdır?
Elbette bu bölümü e, seçmemesi gereken bir öğrenci profili olduğunu düşünüyorum. E, şöyle ki, hani bilindiği üzere müzecilik e, insan odaklıdır. E, sosyal bir bilimdir müzecilik. Dolayısıyla e, çok hani genel bir anlamda şunu ifade edebilirim ki e, insanı sevmeyen bir birey e, müzecilik bölümünü tercih etmesin, etmemelidir. Bunu söyleyebilirim. Tabii daha spesifik olmak gerekirse senin de az evvel belirttiğin gibi e, araştırmayı sevmeyen, müze gezmeyi sevmeyen, e, sanatı, müzeleri sevmeyen e, bir birey e, bence bu bölümü tercih etmemelidir. Sen ne dersin?
Ben de seninle aynı fikirde olmakla birlikte ek olarak e, belirttiğim gibi merak gerektiren bir bölüm olduğunu söylemiştim. Öğrencinin tarihe, kültürel değerlere e, karşı ilgili olması ve aynı zamanda bu farkındalığın da olması gerektiğini düşünüyorum. Hani özellik olarak. E, şayet bu vasıflara sahip değilse tabii ki de bölümü seçmek istemeyebilir. Bir diğer sorumuza geçelim. Ee, öğrencilik hayatında Selman, ders çalışmak dışında neler yaptın?
Evet, gerçekten e, dolu bir dört yıl geçirdiğimizi söyleyebilirim bölümde. E, çeşitli müze gezilerimiz oldu. Müzelere geziler yaptık e, bölümümüzle. Yine derslerimiz kapsamında e, İzmir bölgesinde bir takım e, gezilerimiz oldu. Bir basmane gezisi örneğin veya yine pandemi öncesinde gerçekleştirdiğimiz e, bir Selçuk gezisi e, gibi geziler yaptığımızı söyleyebilirim. E, tabii bunu e, hani bölüm olarak yaptığımız bir takım etkinliklerdi. E, bireysel olarak bu soruya e, yanıt vermek gerekirse ben fotoğraf alanında faaliyet gösteriyorum. E, bir takım ulusal ve yerel e, yarışmalarda, fotoğraf yarışmalarında bir takım e, ödüllerim oldu. Fotoğraf sergilerinde e, bir takım fotoğraflarım sergilendi. E, bunları söyleyebilirim. E, yanı sıra yine iki bin yirmi ve yirmi bir yıllarında Ramazan bayramlarında bölümümüz için online bir e, bayramlaşma etkinliği organize ettim. E, ve gerçekten bu bayramlaşmalarda güzel zamanlar geçirdiğimizi ifade edebilirim. E, bunların yanı sıra şu anda yapmakta olduğumuz e, bölümümü, bölümümü benden dinle e, projesine de katılım gösterdiğimi belirtebilirim.
Evet, ben de tekrar senin bu başarılarından dolayı kutluyorum sevgili arkadaşım. Ee, ben de ders çalışmak dışında üniversite ve fakültemin bana sunduğu birçok ayrıcalıktan faydalandım diyebilirim. Öncelikle e, sosyal çevre kazandım. Çok sayıda arkadaş edindim. E, bunların yanında okulun etkinlikleriyle beraber dans grubunda yer aldım. E, ve İzmir'in tabii ki getirilerinden faydalanarak çok dolu dolu bir üniversite yaşantısı geçirdiğimi belirtebilirim. Diğer soruya geçiyorum Selman. Ee, öğrencilik hayatında sosyal sorumluluk çalışmalarına katıldın mı?
E, şu anda yapmakta olduğumuz sosyal sorumluluk projesi benim ilk projem e, bu bağlamda. Bunu söyleyebilirim.
Ben de şu soruya böyle bir yanıt verebilirim. E, lise eğitimi yıllarımda Yeşilay'da yer aldım aktif bir biçimde. Ancak üniversite sürecimde bu ilk sosyal sorumluluk projem. Burada olduğum için de çok onurlu ve gururlu hissediyorum. Umarım faydalı olur. E, bir diğer soruya geçiyorum Selman. Geriye dönüp üniversite hayatına baktığında ne hissediyorsun ve bölümü seçmek isteyen arkadaşlarına söylemek istersin?
Ben mutluyum. Yani derslerimizle, e, güzel arkadaşlıklarımızla ve anılarla İzmir'de e, Dokuz Eylül Üniversitesi ailesinde dolu bir dört yılı geride bırakmanın mutluluğundayım şu anda. Bölümü seçmek isteyenlere e, severek ve isteyerek bilinçli bir şekilde seçmeleri gerektiğini e, söylemek isterim. Ve hani bölümümüze gelecek olanlara da şimdiden hoş geldiniz demek isterim.
Ee, ben de o zaman yanıtımı vereyim. E tabii geriye dönüp baktığımda o kadar çok anı biriktirmişim ki hangisinden söz etsem açıkçası bilemiyorum. Ama şunu söyleyebilirim, iyi ki bu bölümü seçtim. E, çünkü hayat kalitemi yükselttiğini ve bakış açımı derinleştirip hayal ettiğim kariyere beni açıkçası çok iyi bir şekilde hazırladığını düşünüyorum. Bir de şunu belirtebilirim, ben müzeciliğin her üniversitede olması gerektiğini ve hatta lise, ilkokul, ortaokul düzeyinde bu bağlamda derslerin verildiğini düşünmekteyim. Çünkü kültürel değerlerimizin, toplum değerlerimizin, değer yargılarımızın korunup sürekliliğinin sağlanması ve ileriye aktarılması için bu farkındalıkla yetiştirilmesi gereken ve yetiştirilmiş genç bireylere ihtiyaç olduğunu düşünüyorum. Bölümü seçmek isteyen öğrencilere de şunu söylemek istiyorum ki siz geleceğin müzecileri ve daha nice bu alanda eğitim gören arkadaşlarım sayesinde üst düzey kültürel birikimde toplum bilinci kazanmış, müze bilinciyle yetişmiş yüzlerce genç ve donanımlı neslin olacağına inanıyorum. Umuyorum ki gelecekte bu şekilde çalışmalar göreceğiz.
Ben de bir ek yapmak isterim.
Tabii.
Senin e, bu sözlerine ek olarak bir şeyler söylemek isterim. E, senin de belirttiğin gibi e, lise ve ilköğretimde e, bu alanda bir takım derslerin e, verilmesi gerekmekte. E, ve bu verilmesi gereken derslerin de e, eğitmeninin bizler gibi e, bu alanda eğitim almış e, uzmanların olması gerektiğine inanıyorum.
Diğer soruya geçelim o zaman. Bu projedeki gönüllü öğrencilerden biri olarak salgın döneminde tercih yapmakta zorlanan öğrencilere faydalı olduğunu düşünüyor musun Selman?
Evet, ben e, fayda sağladığımı düşünüyorum. E, çünkü hepimizin de bildiği gibi e, şartlar gereği birçok kişi, buna aday öğrenciler de dahil, e, internette bulunan içeriklerden bir takım bilgiler edinmeye çalışıyorlar ve e, bizler de şu anda bu sanal ortam için bir içerik hazırladık. E, hani bu bağlamda başarılı olduğumuzu düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun?
Ben de kesinlikle sen de aynı fikirde olmakla birlikte faydalı olduğunu düşünüyorum. Çünkü en başta da belirttiğim gibi bölümü bizzat okuyan, deneyimleyen, tecrübe eden öğrencilerden dinlemenin çok faydalı olduğunu düşünüyorum. Umarım faydalı olacaktır. Ee, bu kadardı Selman sorularımız. Ek olarak söylemek ve belirtmek istediğim bir şey varsa seni dinleyebiliriz.
Ben öncelikle bu e, projede emeği geçenlere teşekkür ediyorum. E, bölümümüze gelecek olanlara şimdiden hoş geldiniz demek isterim.
Son olarak e, hani sen neler söylemek istersin bu konuda?
Ben de aynı senle aynı fikirdeyim. Ee, çok minnet duyuyorum. Ee, hocalarıma çok teşekkür ederim. Böyle bir proje organize ettiklerini ettikleri için. Umarım çok faydalı olacaktır ve faydalarını da birlikte göreceğiz. O halde kapanışımızı yapalım. Evet sevgili arkadaşlar, bir de size soralım. Bölümleri öğrencilerinden dinlemek tercih döneminde faydalı oldu mu? Lütfen aklınıza gelen soruları bu videonun altında yorumlar bölümüne yazarak sorun. Biz on dört Ağustos gününe kadar sizlere eşlik edecek ve sorularınızı zevkle cevaplayacağız. Sevgi ve saygıyla sağlıklı günler diliyorum.